Merhaba sevgili izleyiciler, Gündem Analiz'e hoş geldiniz. Yeni bir programla karşınızdayız. E, gündemin yoğunluğu bütün hızıyla devam ediyor. İsrail Gazze limanını da ele geçirdi. Çatışmalar şiddetlendi ve Türkiye ile İsrail arasında ciddi bir e, çelişki söz konusu, söz düellosu söz konusu. Terörist devlet tanımlamaları konusunda İsrail, Türkiye, Türkiye İsrail'e e, karşılıklı açıklamalarda bulunuyor. Bugün gündemde önemli gelişmeler vardı. A B D Çin zirvesi söz konusuydu. A B D Başkanı ve Çin Cumhurbaşkanı birlikte görüştüler ve bu konularla ilgili önümüzdeki dönemde bu işbirliğinin devam edeceği anlamına geliyor. A B D ve Çin arasındaki görüşme küresel güçlerin özellikle ekonomik açıdan çok ciddi bir rekabet söz konusuydu ve sürekli Çin, Rusya, İran ve benzeri ülkeler yan yana getirerek kutuplaşma farklı şekilde yaratılıyordu. Biden ile Çin görüşmesi önümüzdeki dönemde farklı sonuçlar doğuracak. Bu önemli bir görüşme ama daha detaylara geldiğimizde Kürdistan merkezli gündeme baktığımız zaman ise İsrail-Filistin çatışması beraberinde bölgesel güçler arasında çelişkileri daha fazla dışa çıkardı, dışa vurdu. Bu önümüzdeki dönemde özellikle İsrail-Filistin çatışması ya da bu sorunun üzerinden güçler, bölge güçleri kendi aralarındaki ittifakları, çelişkileri yeniden tanımlama arayışına girdiler. Tayyip Erdoğan İsrail'e terörist devlet, katil devlet suçlamasında bulundu. İsrail bütün hem muhalefetiyle hem iktidarıyla Tayyip Erdoğan'a yanıt verdi. E, Tayyip Erdoğan kendisine baksın, terör örgütlerini destekleyen, Hamas'la, IŞİD'le ilişkileri olan, onlara ev sahipliği yapan e, ve Kürt köylerini bombalayan, Kürtleri bombalayan bir e, lider bize insan hakları dersi veremez dedi. E, Tayyip Erdoğan'ın etrafındakiler de yine Tayyip Erdoğan'dan daha fazla bir şekilde bu çelişkilerin üzerine gidiyorlar. E, İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkiler, siyasi ilişkiler, ekonomik, askeri ilişkiler ciddiydi. bin dokuz yüz doksanlı iki binli yılların ortasına kadar İsrail ile Türkiye arasında da stratejik bir ittifak var. Şu an bile bu ittifak çok da bozulur mu? Çünkü Türkiye'deki devlet kanadını Tayyip Erdoğan bir bütün olarak temsil etmiyor ama Tayyip Erdoğan'ın dile getirdiği sözler ise İsrail tarafından çok ciddi tepkiyle karşılan-, karşılanıyor. Bu çelişki özellikle Hamas'ın son saldırısı üzerine başlayan e, savaş ve çatışmalar, binlerce insanın ölümüne yol açan bu savaşta Türkiye ilginç bir şekilde Arap devletlerden daha fazla öne çıkan bir konumda. E, bu çatışmayı e, İran'la birlikte Türkiye adeta e, bunun patronajını yapıyor. Yani Hamas'ın patronajını yapıyor. Hamas'ı savunuyor. İran'da hem Amerika ve İsrail'e karşı politikalarında Hamas'ı destekliyor ama İranlı yetkililer yaptığı açıklamalarda Hamas bizden bağımsız böyle bir eyleme girişti. Dolayısıyla biz e, savaşın içerisinde yer almayız şeklinde bir açıklama da geldi. Ama ilginçtir, Türkiye e, ısrarlı bir şekilde Hamas'ın bir mücahit örgütü olduğu, kendi vatanını savunduğu e, konusundaki tezler ile e, Hamas'ı bir bütün olarak savunmaya çalışıyor. E, savunmaya çalışıyor. İsrail'e karşı sert açıklamalarda bulunuyor. A B D bu konuda arabulucu olmaya çalışmıştı. Hatırlarsanız Dışişleri Bakanı Blinken e, Kasım ayı başında ilk haftasında Türkiye'ye ziyaretinde bulunmuştu. Türkiye buna rağmen e, kendi tutumunda ısrarlı. Çünkü Türkiye bölgenin kaotik bir durumda ve e, çatışmalı bir durumda olmasını isteyen bir pozisyonda. Dolayısıyla İsrail ve e, Filistin arasındaki bu çatışmadan, daha doğrusu Hamas arasındaki bu çatışmadan e, Türkiye fırsatçı, Tayyip Erdoğan bir fırsatçılık yapmaya çalışıyor. E, istediği sonucu alabilecek mi? Kesinlikle istediği sonucu alamayacak. Çünkü bu e, savaşın şiddeti ve sonuçları e, çok ciddi bir şekilde e, bütün bölgeyi etkileyecek. Türkiye de bundan etkilenecek. Türkiye birincil olarak e, A B D ile NATO ile çelişkili bir duruma düştü. İsrail ile çelişkili bir duruma düştü. Türkiye kendi içerisinde de bu e, tutumu takınmada çelişkili bir durumda ve iç çelişki mekanizmaları Ankara'da e, ayyuka çıkmış durumda. Ancak e, işte e, İsrail'deki bu e, İsrail'in son e, kara saldırısıyla gündem farklı bir noktaya çekilmek istiyor. Oysa Türkiye'de Yargıtay Anayasa Mahkemesi tartışması var. Ogün Samast'ın, Hrant Dink'in katilinin tahliyesi söz konusu. A K P ve M H P iktidarı döneminde en büyük tarihi skandallardan bir tanesi. Onlarca yıl, otuz yılı aşkın cezaevinde yatan, kendi cezasını tamamlayan hasta tutsaklar ve benzerlerine hiçbir şekilde ihal uygulaması yapmayan Türk adaleti ne hikmetse Ogün Samast'ı serbest bırakıyor ve e, bu serbest bırakma Alaaddin Çakıcı'nın işte tehditleri sonrasında, M H P'nin hamleleri sonrasında gelmesi de dikkat çekici. Dolayısıyla İsrail-Filistin e, çatışması üzerinden e, Türkiye'nin A B D ile İsrail'le e, küresel ve bölgesel güçlerle içine girdiği çelişkili durum e, giderek daha da yaygınlaşacak, daha da sonuçları ağır olacak. Türkiye ekonomik, siyasi, askeri yaptırım konusunda bir uygulama söz konusu olabilir. Türkiye aynı zamanda e, gündemdeki önemli konulardan bir tanesi e, NATO, e, İsveç'in NATO üyeliği mecliste, Türk meclisinde Dışişleri Komisyonu'na gelmişti ve bu konu ertelendi. E, Tayyip Erdoğan yarın Berlin'e gelecek. Berlin'de e, ziyaretlerde bulunacak. Berlin'de de e, özellikle Alman medyasına baktığımız zaman Erdoğan ve Scholz arasındaki görüşmenin e, soğuk ve e, krizli olacağı, soğuk bir atmosferde kritik bir buluşma diye e, veriliyor ve uzmanlar bu e, iki tarafın beklentilerinin de e, karşılanmayacağı konusunda ama Almanya ile Türkiye arasındaki birbirine bağımlı ilişkilere dikkat çekiliyor. Ama e, Türk devletinin özellikle gümrük e, konusu, ticaret konusunda, yine İsrail-Filistin çatışması konusunda e, ve NATO, e, İsveç'in NATO üyeliği konusunda e, belli pazarlıklar yapacak. Her zaman belirtiyoruz. Türkiye'nin pazarlıklarda kastı, ana kastı bütün e, ekonomik, siyasi, mülteciler sorunu, Gazze meselesi, bütün e, meselelerin özünde İsveç'in NATO üyeliği meselesinde masada Kürt kartı var. Kürtlerin kazanımlarını engellemek ve Kürtlere karşı savaşta Türkiye kendisine destek verirlerse İsrail'de destekleyeceğini rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani Almanya ziyareti de bu çerçevede gelişiyor Tayyip Erdoğan'ın. Ama İsrail'le içine girdiği çelişki, yani şöyle bir çelişki, bir olay üzerinden farklı bir tutum, iki devletin farklı bir tutumu ortaya çıkmış değil. İki devletin aslında bir olay üzerinden, yaşanan son çatışmalar üzerinden birbirleriyle stratejik ve çelişkilerin dışa vurduğu bir süreç oldu. Dolayısıyla güncel olarak İsrail-Filistin çatışmasının ortaya yıllardır bu çatışma söz konusuydu. Ama Hamas'ın son saldırısına Tayyip Erdoğan'ın bizzat parmağı var, bizzat katkısı var. Dolayısıyla İsrail bunun farkında ve Tayyip Erdoğan bunun telaşıyla işte bölgeyi istikrarsızlaştırmak istiyordu. İran'la birlikte A B D'yi zayıflatmak, İsrail'i zayıflatmak istiyordu. Dolayısıyla özellikle e, Suriye, Rojava üzerinden, Güney Kürdistan üzerinden bunu yapmaya çalıştı ve e, şimdi eline yüzüne bulaştırmış durumda. Çünkü Türkiye yapısal bir ekonomik kriz yaşıyor. E, dünya alem de biliyor ki İsrail lobisi ekonomide küresel anlamda en güçlü sermaye ve dolayısıyla bunların e, kredileri, bunların e, açacakları yol hakları e, Türkiye'ye yatırımlar konusunda belirleyici. Yani Körfez ülkelerinde de, Londra'da da ya da Paris'te de, e, Frankfurt borsasında da ya da değişik uluslararası sermayenin belirleyici güçlerinden bir tanesi İsrail e, sermaye lobisi, İsrail lobisi, İsrail'in e, küresel ölçekte bu gücü var. Dolayısıyla Türkiye üzerinde ekonomik olarak yaptırımlar, askeri olarak sınırlamalar, siyasi olarak farklı e, tutumlar gelişmesi söz konusu olacaktır. Çünkü e, İsrail'in, İsrailli yetkililerinin Netanyahu başta olmak üzere muhalefetin de e, dikkat çektiği bir nokta var. E, Tayyip Erdoğan e, teröristlere ev sahipliği yapıyor ve e, ilginç bir nokta, İsrail Hamas'ı IŞİD'le beraber tanımlayan bir pozisyonda Hamas IŞİD kavramını kullanıyor İsrailli yetkililer E, dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın geçmişte IŞİD'le ilişkileri açığa çıkmıştı. Hamas'la zaten siyasi ve resmi ilişkileri var. Hamas'ın siyasi ofisleri, büroları İstanbul'da, Ankara'da Tayyip Erdoğan'ın bizzat e, kan bağı var. Siyasal genlerinin e, buluştuğu bir nokta. Çünkü Müslüman Kardeşler Örgütü'nden geliyor. Milli Görüş'te Tayyip Erdoğan'ın içinde e, büyüdüğü, e, siyasi eğitimini aldığı o, o alanda e, Müslüman kardeşlerle organik bağ söz konusuydu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın Hamas'la ilişkileri IŞİD'le ilişkilerinin daha da ileri. İsrail bu noktaya dikkat çekiyor. Yarın öbür gün e, küresel medyada, e, özellikle A B D basınında, Avrupa basınında Tayyip Erdoğan'ın e, terör örgütleriyle ilgili ilişkileri e, daha fazla deşifre olacak, daha fazla açığa çıkacak diyebiliriz. İşte tam da bu noktada İsrail ile Türkiye arasındaki çelişki, yani Kürtlerin fırsatçılık yaparak bu çatışmalar üzerinden e, kendilerine bir kapı açması söz konusu değil. Ama Kürtler izleyecekleri politikalarla tam da bu bölgesel çelişkilerin, bölge ülkelerinin çelişkilerinin açığa çıktı, çıkardığı o ortamdan Kürtler çok değişik bir şekilde kendi ilkeleri üzerinden, mücadeleler üzerinden farklı bir konumda tutabilirler. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan yıllarca bu tahlili yapmıştı. Orta Doğu'daki çelişkiler üzerinden nasıl yürünebileceği, nasıl ayakta kalınabileceği konusunda diplomatik esneklik, politik esneklik ama ideolojik ilkelerinde katılık konusunda bir yol yöntem izlemişti. İşte Kürtlerin özellikle Suriye ve Rojava'da Demokratik Suriye güçlerinin öncülük ettiği Kuzeydoğu Suriye Federatif yapısının statüsünün tanınması, bu koşullar buna elverişli. Birinci Dünya Savaşı sonrasını düşünelim, İkinci Dünya Savaşı sonrasını düşünelim. Kürtler sürekli masada kaybeden pozisyondaydı ama bu bölgesel ve küresel ülkeler, devletler arasındaki çelişkilerden faydalanabilecek bir pozisyonda olmaları gerekir. Ama bu noktada önemli bir ayrıntı var. Özellikle K D P'nin tutumu. K D P'li yetkililer son günlerde önemli açıklamalar yapıyorlar. Bu açıklamalardan bir tanesi de K D P'nin sözcüsü Mahmut Muhammed bir açıklama yaptı. Bu açıklamada Irak ve Orta Doğu'da durum kontrolden çıktı şeklinde bir açıklama yaptı. Bu açıklamada Mahmut Muhammed, K D P'nin sözcüsü, Irak'ın yönetilemediğini, Irak'ın yeni baştan tanımlanması gerektiği konusunda e, görüşler dile getiriyor. E, yine e, geçtiğimiz günlerde Sudani'nin e, Hevler yönetimiyle yapılan görüşmelerinde e, Sudani yönetiminde dışa e, vurduğu bir şey vardı. Bölgede çatışmalar yaygınlaşabilir, buna hazırlıklı olmalıyız şeklinde. Ama burada K D P'nin pozisyonu hem Bağdat'la ilişkileri sağlam bir temele oturtamıyor K D P, hem kendi içerisinde e, Güney Kürdistan Federe Yönetimi içerisinde kendisini sağlam bir noktaya oturtamıyor. İsrail ile Filistin çatışmaları e, yoğunlaşınca Türk devletinin e, Hamas'tan yana tavır koyması aslında K D P'yi kontrpiyede bırakmış durumda. Çünkü K D P İsrail ilişkileri de e, herkesin bildiği gibi stratejik bir önemdeydi. K D P şu anda e, aslında belirsiz bir noktada kaldı. Bağdat'la ilişkileri kötü, İran'ın telkinleri söz konusuydu. Türk devletine stratejik olarak bağlanmıştı ama aynı zamanda bölge devletleriyle, Dubai ile, işte e, İsrail'le farklı ilişkiler söz konusuydu. Şimdi Türk devletinin İsrail'le bu çelişkisi K D P'nin e, İsrail ilişkilerine de yansıyacak. Çünkü K D P Türk devletinin e, Güney Kürdistan'da stratejik ortağı pozisyonunda, hem ekonomik hem siyasal ve hem askeri açıdan stratejik ortağı pozisyonunda. Dolayısıyla K D P sözcüsünün yaptığı açıklama aslında bir doğruya da işaret ediyor. Ee, Irak ve Orta Doğu'da durum kontrolden çıktı. Kimin için kontrolden çıktı? K D P açısından kontrolden çıktı. Çünkü K D P tek bir ata oynamıştı. Türk devletine oynamıştı ve İran'a yaslanmıştı. E şimdi bu iki güç küresel güçlerle çok ciddi bir kriz yaşıyor ve İsrail'le çok ciddi bir kriz yaşıyor. Dolayısıyla K D P'nin küresel güçlerle ilişkisi, A B D ile İsrail'le ilişkileri şu anda e, Türk devletiyle kurduğu bağdan dolayı tartışmalı bir noktada. Bağdat'la ilişkileri tartışmalı bir noktada. Dolayısıyla K D P yolunu ve yönünü şaşırmış bir pozisyonda. Türk devletinin yanında yer almaya devam ederse küresel güçlerle e, Irak, e, İsrail ve e, A B D ile ilişkileri daha da gerginleşecek. Bunu görüyor K D P. E, Bağdat'la ilişkileri, Türk devletiyle ilişkileri sürdüğü için, stratejik anlamda kaçakçılık yaptıkları için, e, P K K'ye karşı savaşta e, Türk ordusunu destekledikleri için, e, sürekli Şengal konusunda değişik konularda Türk devletinin istekleri doğrultusunda politika yürüttükleri için e, K D P yönünü, yolunu bulmada ciddi bir sıkıntı yaşıyor, yaşayacak. Bu çelişkiler K D P'yi kontrpiyede bırakmış durumda. Çünkü orta vadede e, Orta Doğu'nun durumu, güçler dengesi yeniden şekillenecek. İşte K D P'nin burada ulusal birlikten yana, Kürt Ulusal Birliği'nden yana Güney Kürdistan Federatif yapısının korunması, Rojava'nın statüye kavuşması, Kuzey Kürdistan'ın demokratik kazanımların korunması, gerillanın askeri direnişini desteklemesi konusunda asgari gerekleri yerine getirmiş olsa tabii ki Türkiye ile ya da diğer güçlerle diplomatik, ekonomik ilişki kurabilir. Bu konuda sıkıntı yok. Ama sıkıntılı olan durum şu anda stratejik olarak Türkiye'ye yaslandığı için K D P bölgedeki belirsizlik ve kaos içerisinde K D P'nin gücü de sönecek. Bağlı olduğu güçler, özellikle Türk devleti çöküntüye uğradığında K D P daha da çöküntüye uğrayacak. Bu nedenle de kafaları karışık. Bağdat'a mı gitseler, Ankara'yla mı devam etseler, İsrail ve A B D ile ilişkilerini tazelemeye çalışsalar, Kürtler arasındaki ilişkilere dönme konusunda herhangi bir cümle kurmuyor. Ama önümüzdeki dönem K D P'nin bu kafa karışıklığı konusunda farklı boyutları da ortaya çıkaracak diyoruz. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Türkiye ile İsrail arasındaki çelişki, Türkiye ile A B D arasındaki çelişki, Türkiye ile NATO arasındaki çelişki e, güncel siyasetin kodları üzerinden, e, güncel politikanın argümanları üzerinden değerlendiremeyecek kadar önemli. Bu yeni olan bir durum. Özellikle Tayyip Erdoğan e, aktörü e, üzerinden bu e, süreç işliyor. E, bunun getirisi olacak. Bunun Türkiye için sonuçları olacak. Çünkü Türkiye birlikte iş tuttuğu Rusya ile çok fazla bir adım atamadı. Esad'la görüşemedi. İran'la şimdi ortaklaşmış. Bölgeyi kaotik bir ortama sokmak istiyor ama bundan da istediği sonucu alamaz. İşte bu nedenle Türkiye kendi içindeki çelişkileri e, mesela Tayyip Erdoğan Gazze konusunda açıklamalarına radikal bir şekilde devam ederken bir yandan Ergenekon'la Türklerin devletine, Türk devletinin değiş, derin devletin farklı kanadına da tavizler vererek, Ogün Samast'ı bırakarak, Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi üyeleri tehdit etmesine ses çıkarmayarak, değişik tutumlar geliştirerek içerideki krizi e, ödünler vererek e, e, görünmez kılmaya çalışıyor. Ama önümüzdeki süreç bu Tayyip Erdoğan için hiç de e, faydalı olmayacak. Yarın Berlin'de de benzer bir tabloyla karşılaşabileceğimizi söyleyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyorum.